Nas Suresi'nin detaylı anlamı, Nas Suresi, Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü ve son suresidir. Mekke'de indirilmiştir ve altı ayetten oluşur. Bu surede, insanların Rabbine sığınmaları öğütlenir. Şeytanın vesveselerinden ve kötülüklerinden Allah'a sığınma teması işlenir. Nas Suresi, bize her türlü musibet ve kötülükten Allah'a sığınmamız gerektiğini öğretir. Bu sureyi okurken, kalbimizde ve zihnimizde Allah'a yönelip O'ndan yardım dilemeliyiz. Her türlü vesveseden, kötülükten, hastalıktan ve musibetten korunmak için O'na sığınmalıyız. Kul a'udhu bi rabbin nasi anlamı, de ki, sığınırım insanların Rabbine. Tefsir. Bu ayette Allah'a sığınmanın önemi vurgulanır. Allah, insanların Rabbi olarak onların yaratıcı ve koruyucusudur. Her türlü kötülükten ve vesveseden korunmak için O'na sığınılmalıdır. Malikin Nas anlamı, insanların hükümdarına. Tefsir. Allah, insanların sadece Rabbi değil, aynı zamanda hükümdarıdır. O, insanların üzerinde mutlak otorite sahibidir. İnsanlar, Allah'ın egemenliğini kabul ederek O'na sığınmalıdırlar. İlahin Nasi anlamı, insanların ilahına. Tefsir. Allah, insanların ibadet etmeleri gereken tek ilahıdır. İnsanların kalpleri ve ruhları üzerinde mutlak bir hakimiyeti vardır. Bu yüzden vesveselerden ve kötülüklerden korunmak için yalnızca O'na yönelmelidirler. Min şerril vesvasil hannas. Anlamı, sinsice vesvese verenin şerrinden. Tefsir, vesvese veren şeytandır. Şeytan, insanlara kötülüğü fısıldar ve onları doğru yoldan saptırmaya çalışır. Bu ayet, şeytanın vesveselerinden korunmak için Allah'a sığınmayı öğütler. اَلَّذ۪ي يُوَسْوِسُ ف۪ي صُدُورِ النَّاسِ. Anlamı, İnsanların göğüslerine vesvese verenin, tefsir, şeytan, insanların kalplerine ve zihinlerine vesvese verir, onları şüphe ve tereddüt içine sokar. Bu vesveselerden korunmanın yolu Allah'a sığınmaktır. Minel cinneti ve'n-nas. Anlamı, gerek cinlerden gerek insanlardan. Tefsir, vesvese verenler sadece şeytan değil, aynı zamanda cinler ve bazı insanlar da olabilir. Bu yüzden her türlü vesveseden ve kötülükten korunmak için Allah'a sığınmak gereklidir.